Hayırlı günleriniz, bereketli sofralarınız olsun. Bugün Trakya tarhanası yapacağım. Komşum Fatma teyzeden öğrenmiştim yıllar öncesinde. Bugün de bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de kışlık tarhanamı yapacağım. Malzemeler: iki kilo kapya biber, üç yüz gram havuç haşlanmış. Kapya biberler közlenip kabukları soyulmuş. iki yüz elli gram peynir, üç yüz gram patates haşlanmış, yarım paket kadar maya, yarım kilo soğan, yarım kilo domates. Domatesleri sıcak suyun içine atıp kabuklarını soyduktan sonra soğanla beraber haşlıyoruz. bir kilo süzme yoğurt, baharatlar isteğe bağlı. üç yemek kaşığı nane koydum. Kimyonum var, yedi türlüm var, yeni baharım var. İsterseniz tarhana baharatı kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre baharatı bırakabilirsiniz. Bunların hepsini mutfak şefinde kıyma haline getireceğim. Daha sonra da aldığı kadar unla sert olacak şekilde bir hamur yoğuracağım. on on beş gün kadar dinlendireceğim. Sonrasında sofraların üzerine serip kuruduğunda da yine mutfak şefinde çekeceğim. Daha öncelerinde ilistir üzerinde yapıyordum. Bu yıl mutfak şefinde yapacağım. Mutfak şefi aldık. E, faydalanalım. Malzemelerin hepsini mutfak şefinde çektim. Eğer öyle bir imkan yoksa biberi, domatesi, soğanı, havucu, patatesi haşlayıp e, ilistirden de geçirebiliriz. Diğerlerini de rendeden çekeriz. üç tane de yumurta kırdım. Mayasını koydum yirmi gram kadar. bir kilo yoğurdunu bırakıyorum. Ee, yoğurdun bir kısmı kaymak. beş kiloluk yoğurdun kaymağını aldım, koydum. Şimdi de e, baharatlarını da bırakıyorum. Baharat isteğe bağlı dedik. Maydanoz da koyabilirsiniz eğer seviyorsanız.
Şimdi malzemeleri karıştırıp ununu bırakacağım. Malzemeleri karıştırdım. Yarım deste de maydanoz bıraktım. Maydanozu isteğinize bağlı olarak koyabilirsiniz. Bu tarif benim yirmi iki yıl önceki komşum Fatma teyzemin tarifi. Doyumu, tadına doyum olmayan bir tarif. Aldığı kadar un koyacağız. Hamurumuz biraz sert olacak. on on beş gün kadar dinlendireceğiz. Tuzu isteğinize bağlı koyarsınız, bırakırsınız. Benim peynirim tuzlu olduğu için şey bırakmıyorum, tuz bırakmıyorum. Kaç kilo un kullandığımı söyleyeceğim. Tabii un miktarı kullanacağımız malzemeye göre değişiklik gösterir. Hamuru yoğurdum. Şöyle gösteriyorum. Sert bir hamur. Bayağı bir zaman aldı. İkiye böldüm. Bir kısmını tencerede, bir kısmı da leğende. Üzerlerini kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Kabaracağı için ikiye böldüm. on beş gün dinlendireceğim. Arada karıştıracağım. üç buçuk kilo un kullanmışım. Şimdi kapaklarını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Tarhanamız kabardıkça karıştıracağız. Günde bir iki defa. Bu şekilde on on beş gün bekleteceğiz. Daha sonra yuvaların üzerine sereceğiz. Tarhana on beş gün kadar oluyor. Şimdi tarhanayı sereceğim. Tarhanamızı sert bir şekilde yoğurduğumuz için fazla cıvıma yapmadı. Şöyle bu şekilde e, sofra bezinin üzerine sereceğiz. Zaman zaman çevireceğiz. Ufalayacağız. Daha kolay makineden çekmek için. Ben mutfak şefinde çekeceğim.
Masanın üzerine serdim ben. İçeriye de serebilirsiniz. Rengini, kırmızılığını yitirmesin istiyorsanız fazla gölgede kurutmak gerekiyor. Bu şekilde hepsini sofranın üzerine sereceğim. Tarhanam kurudu. Şöyle nemli. Mutfak şefinde yapmak istedim ama başarısız oldum diyeyim. Çünkü çekemedi. Belki daha büyük bir kıyma makinesi olsaydı çekebilirdi. Ben de onun için şöyle e, altı kiloluk bir ağırlıkla önce ezeceğim. Şöyle. Daha sonra da ilistirden geçireceğim. O kadar ağır ki muhakkak çok kolay bir şekilde e, ezeceğim. Daha önceleri merdane ile ezip ilistirle e, eliyordum. İlistirden geçiriyordum. Öyle inceltiyordum. Daha sonra da havalansın diye kurutuyordum. Bu şekilde ezeceğim, ilistirden geçireceğim. Tarhanayı bayağı ufaladım. Şimdi de ilistirden şöyle şu şekilde geçireceğim. Şöyle aşağı döküleni gösteriyorum. İşlemi bu şekilde devam ettireceğim. Böyle ilistirin üzerine çıkıp biraz kurumuş olan e, tarhanayı hafif ıslatıyorum. Nemlendiriyorum. Daha sonra onları da e, ezip elimdeki ağırlıkla ilistirden geçireceğim. Tarhanamızı ezdim. E, kemisten eledim. Diğer ismi ilistir. Havalandırdım. Kuruttum.
Ee, en son kalan parçalarını da hafif ıslatıp robottan geçirdim. Daha önceleri merdaneden, robottan geçiriyordum. Bu defasında da böyle bir çalışma yaptım. İsteyen merdane ile çalışabilir. Merdane ile çalışıp kemisten eleyebilir, elekten eleyebilir. Robottan çekebilir. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Ee, çok lezzetli bir çorba oluyor. İçinde bol vitamin bulunuyor. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp, paylaşıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.